Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugünkü iftar sonrası egzersiz programımıza hoş geldiniz. Bu programda 2019 Balkan Şampiyonası'nda ülkemi temsil ettiğim Wushu Federasyonu milli takım formasıyla gerçekleştireceğim. Bu arada Sayın Federasyon Başkanımız Abdurrahim Akyüz'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Haydi başlayalım. Olduğumuz yerde omuzlarımızı geriye doğru çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi öne doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha sonra baş parmak uçlarımla koltuk altından tutuyorum ve dirseklerimi öne doğru çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tersini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdiki hareketim ise parmak uçlarımı bırakmıyorum koltuk altına. Dirseklerimi yukarı kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum ve omuzlarımı iyice sıkıştırıyorum. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi belimden tutuyorum. Ayak açıklığım her zaman söylediğim gibi omuz hizamla aynı ölçüde ve belimi soldan sağa çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, ters tarafı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, şimdi olduğum yerde sandalyenin önden değil de yan cephesinden tutacağım. Avuç içimle ve şınav çekmeye çalışacağım. 12 tekrar yapacağım. Evet. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Hemen akabinde sandalyenin uç kısmına oturuyorum ve ellerimle yandan tutarak destek sağlıyorum. Daha sonra Bu şekilde 20 tekrar yapmış olacağım. Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Yaklaşık 15-20 saniye dinleneceğim ve ikinci setime başlamış olacağım. Özellikle iftar sonrası bu egzersizleri yaptığımız için tempomuzun çok yüksek olmaması gerekiyor. Tabii fazla düşük de olmaması gerekiyor. Orta kıvamda bir tempo da yapmamız gerekiyor hareketleri. Evet. İkinci setime başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Az önceki çalıştığım kolları ve göğsü özellikle çalışıyor. Sırt tarafı da biraz etkiliyor. Bu hareketimde ise karın bölgesini. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Şimdi tekrar dinleniyorum. Evet. Şimdiki hareketimi yine sandalye yardımıyla sandalyenin yönünü çeviriyorum ve sandalyenin arka kısmına geçmiş olacağım. Ayaklarımın açıklığı omuz hizasında olacak ve hangi ayakla yapacaksam dışarı çıkacak. Öteki ayağım ise sandalyenin ayak kısımlarının tam orta bölümüne denk gelmiş şekilde olması gerekiyor. Şimdi ben solla başlayacağım. Sağ ayağım sandalyenin iç kısmıyla aynı çizgide ve yanlardan tutuyorum. Dizimi yere koymuyorum. Dizimle yerin arasında bir karış mesafe kalıyor ve kalktığımda dizimi kaldırıyorum. Ve sandalyenin üst kısmının uçlarından tutuyorum. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Şimdi ters tarafa geçiyorum. Bu sefer sol ayağım her iki ayak kısmının tam orta çizgisine denk gelecek şekilde ayarlıyorum. Evet. Ve başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, evet 15. Bu arada özellikle bir tarafı 12, bir tarafı 15 yapmamın nedeni şu. Genelde çoğu kişi sayılara ayak uydurmaya çalışır fakat bizim için önemli olan kasa yüklenme süremiz, sayı değil. O nedenle 15'te yapabilirsiniz, 12'de kasın çalıştığını en iyi yapan kişi, yani sizler hissedeceksiniz o kasın çalışıp çalışmadığını. O nedenle sayı değil de süreye daha çok önem verin. Evet. Son olarak sandalyeden bu sefer avuç içim yere doğru bakacak ve ölçü kalçam olacak. Evet. Şimdi öne doğru duruyorum ve hafif çöküp kalkıyorum. Yine kollarımı çalıştırmış olacağım. <clears throat> Hazır mıyız? Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Yavaşça kalkıyorum. Evet. Şimdi ise açma germemi yapmış olacağım. Sağ kolumu kaldırıyorum. Parmak uçlarım yukarıda ve öteki elimle parmak uçlarını kendime doğru geriyorum. Evet. 5-10 saniye durduktan sonra sol kol aynı hareketi yapıyorum.
Evet. Şimdi sağ kolumu dirseğimden bastırarak göğsüme doğru baskı uyguluyorum. Ters taraf. Evet, yukarıdan bu sefer enseme doğru baskı yapıyorum. Ters taraf. Evet. Bugünkü egzersiz programımızı da iftar sonrası egzersiz programımızı da tamamladık. Bu hareketleri herkes yaş ve kilo etkenini göz önünde bulundurarak kendisine uygun yapabilir. Umarım katkı sağlamıştır. Özellikle milli formayı giymemin nedeni de biliyorsunuz bugünlerde birlik olma zamanı, bilinçli olmak zamanı. O nedenle birlikte bu günleri de atlatacağımıza inanıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve lütfen evde kalın.